salam. Bugün sizden birlikte bunları tabii ki de 67'den takma. Böyle böyle parkurlar olacak. 5-6 saniyeden sonra 67 gelip bizi dövecek. Yani dalımızdan gelecek. Az da bunlardan hamuz olabilir. Başkalar da olabilir. Teknolar da. Yani Bunun bu da. Oyun başlıyor bizden kabağ tur olur. Öyle de bugün <laughs> ne oldu? Sesimi eşittiniz. Yani ben sırrım yani ben sesimi eşittiniz. Da ne oldu? İşte da ses tamam videolarda o zaman videomuza geçelim. Önce Ali Parker'ı konuyla O ne acaba ya? Kızım dediği de olabilir. Abisiler kötüdür. Kış kulesi yükleniyor. Aha 67'miz herhalde baltasını alıp bizi öldürmelisiniz. Şu an biz kaçmalıyız. Başta başta. Kaçın 67. Mahmuz'u da six, çok korkuluruz. Yolu nine, yürü tutacağım. Gelir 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 ahandadır. Ölme istemiyorum. <laughs>

Kurum burada neler Bir İki kan var. Ne şeyler yapmışlar? Bu Biraz paramız bir daha. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz paramız bir Sonra alışıyor. Şimdi sözlüğü göstermeyeyim. Yine özlemek 60 daha kazandı ki kız. 60 daha kazandı. Six, seven, nine, o bitirdi. Biz bitirdi. Six seven man kazanmadı. Six seven man kazanmadı. Göre indi kim olacak? Tur bastıcağınca. Hansi olacak? Ben de güzel yolu Çek. Bunların seçtiği başlarına değsin. Çok kötü olur. Bu nerede? İlk defa dur görüm. Ben bundan korkuram. Takılır diyor. Ana normal olmalıydı. Ha şeyim harika. Heh, yollar tutuldu ama renk renk yok. Bas değil yok mu? Sıksa ön gelişeyim. Ön biz. Bizə çətin oldu, amma çox sağ ol. O halda sənə olub. Yedim arzım tutsam, başa düşmədiyiz qazanılmadı. Bunlar ucuzdur. Bu giyəkdə nəcis çatkindir. Yəni çox çatkin eləyir. Burada yaxşı parkır eləmirsiniz. Necə turdu bu? 47 kazandı. Çünkü hamlemizi öldürdü. Çiz göreyim. Şimdi ben yine toz yiyeceğim. Bu ne? Atabilir dev topu. Ne yapacağım ben dev topu? Hmm. Ben bu sefer lava seçiyorum. Lava daha güzeldi. Kim lava seçse sen desin. Ay aman seçmeyin. O kork piste. Çok piste. Hangisi seçildi? Samuray kulesi mi? Hmm, çok korkuyorum. Ah o da atılacak. Daha yandık, daha yandık, daha bitmiş. Daha bitmiş, Şarkıyı koyduklar. Gel içmek. Abi hiç kimse kazanamadısa. Ne ne kadar kazanır? Hmm, ya hoştu. Ama orada kavakta birini gördüm. Siz de gördünüz mü? Ş Harhanlar dilinde. çok sevin. Allah tutma. Allah. Gözüm dağıtın. Da... Bakın ince demin dostuyla bu haram. Nasıl geçirem? Dörtüyle sıkın. Allah beni kahretsin. Yine kazanamadım. Ne tarı oldusa. Hey. İnşallah ben de var Yani ben adam olarak tapışabilirim. Hmm. Gel, gelerek, gelerek. Robux, ok. Robux, ok. Ne? Bu ne? Bu mavi kulübü. Bu da bilmiyorum. Bu Bunu seçip. Bunu bilmiyorum. Bunlar sade bir şeydi. Bunlar neye gösterdi? tur başladı. Ama da 67 tamam tamamlanacak. Bence kaçsa hamız. Kaçsın. Gelir. Bu mahneye gördünüz kimi. Ben yıkılıyorum. Aha 67 çok tez gelir. Ah iyi bu. Kaç kaç. Kim bu oyunu oynayıpsa? yorumlara yazsın da yüzden de hiç de mani almayacak. Daha ne no, oldu daha? Şimdi ha burada duruyor. <laughs> Bu yüzden ne ter adamsız ha. Ne de burada duruyor Oha. ben. İlk defa da en zehirli giden parkur. Gördüğünüz gibi en zehirli giden diyen de bu. Ay, şöyle bir turda da oynayan. ya da iki tur oynayın sonra video biter. Yok sen ama kim sürdü tabi. Şu an paramız yok. Gördüğünüz gibi Tekrar olarak gelse oldu. Ne çatın parkur hiç bir yok. Okay. daha bir kız kazanıyor oha bu alevler sınırın gönder demen şey kazandı bu kız kazanıp şeyle bilmem şey kazanıp gören kim kazanır bu kız olsa bu kız hem şey kazanır şimdi der kim kazanır Ha, 3 2 1 başladım. Mən hansı yolu seçirəm? Mən bu yolu seçdim, deməmişdim. Ha, Roblox yazır buda. Nə yazırsan? Baxam, bu yol daha yaxşıdır. Məncə bu yolda yaxşıdır. O yol çox çətindir. Qız kulesi olmağa hazırsan? Hazıram. <laughs> Saxladım bax. Ay yine bu yol yine <laughs> <laughs> <Y> mi? <büyümüş> ne oldu bu ne Mahmut? Bu falan Mahmut tebessüm ne dersin? Nazarlardan gördüm. Bizim dedi. Hadi bunu yiyeceğiz diye. Onu orada gördüm ki. Tamam böyle. Ay. Hmm, hmm, kazan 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 kazanayım da çok tez gelir sarssam öleceğim hmm, geldi geldi hadi ah, hadi Roboter geldi. Das macht was für dich. Ich gehe die Gelmen in die Mitte. Nein, ich bin nicht in der Bühne. Ich bin hier, ich Biz kimi yoktu. Onu da gelin kabağına. <laughs> Ve turu bitiriyoruz. İşte bu. Sonunda bitirdik. O zaman ne diyoruz? Yuppi. Yuppi diyoruz. Ha, bu da elendi. Her neyse indi. İkinci yerine hiç olmadı. Asas oldu. Kazandı. Üreğimiz oldu. İndi. turcu oynayacağım şey daha bitirirəm videonu o zaman çok video çekemirəm de başlayalım ben bunu ben bunu yani daha ben o ok parkuru mavi parkuru istemiyorum ama çok kötü bir parkur 3 nöfer 4 nöfer 5 nöfer ben bu burada kaldım yaxşı mı gidelim Tezir bunu da çökeş. Herkes kaçır. Ama ben arkada dururam gördüğünüz kimi tez daha bu hem oldum bu zihin geçmedi bu yolda yani güzel gidiyoruz güzel bir karda <laughs> Buradan bahirma. Gel söylerim. Həmşək kimi Nurlan. Hadi qazanacaqsan. Qaç, qaç, qaç. Mən qazanacağam. Heç kim qazanmamışaq. Ah. Ağzımda qaldı sözüm. Hər nə isə, yoxsa 67-də görərik. Hələ heç mi. Falanlar orada boş-boş hərənid. Aşağıda adam var, gedib onu öldür. Hər nə isə. Herkese sağ olun. Videomuz bu kadar. Görüşürüz.